Allah Azze ve Celle Ramazan ayını diğer senenin aylarına üstün kılmış. Ve alemlerin sahibi Ramazan'ın son on gecesini yeryüzündeki bütün gecelerden daha üstün kılmış. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala Ramazan'ın son on gecesinde kelamını Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirmiş. Kur'an'ın indirildiği gece o on gecenin içerisinde gizlidir. Bundan dolayı bu on gece yeryüzündeki en faziletli gecelerdir kardeşler. Allah Subhanahu ve Teala Kadir Gecesi'nin faziletinden bahsederken diyor ki اِنَّا أَنْزَلْنَاهُ ف۪ي لَيْلَةٍ مُبَارَكَةٍ. Muhakkak ki biz onu mübarek bir gecede indirdik diyor. Kur'an'ı mübarek bir gecede indirdik diyor Allah Subhanahu ve Teala. Ve onu isimlendirirken diyor ki اِنَّا أَنْزَلْنَاهُ ف۪ي لَيْلَةِ الْقَدْرِ. Biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik. وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu bilir misin? Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr. Kadir Gecesi bin aydan daha faziletli, daha hayırlıdır diyor Allah Subhanahu ve Teala. Subhanallah, ehli sünnet alimleri bu ayetten bahsederken derler ki alemlerin sahibi bir geceden bahsediyor. Bir geceden bahsediyor ve diyor ki bu bir gece bin aydan daha faziletli. Bin aydan daha hayırlıdır diyor. Bin ay kardeşler seksen küsür yıla tekabül ediyor. Yani o geceyi ihya eden bir kimse seksen küsür yıllık bir ibadeti yerine getirmiş olur. Allah Azze ve Celle kelamına ne kadar değer veriyor bakın subhanallah, indirdiği geceyi öyle bereketli kılmış ki o gecenin ibadetini seksen küsür yıllık ibadete denk tutmuş. Bin aydan daha hayırlı. Ayşe radıyallahu anha Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsederken diyor ki Ramazan'ın son on gecesi girdiği zaman aleyhissalatu vesselam ibadette daha ciddi bir hale gelir ve sonra gecelerini ihya eder ve ailesini ibadet için uyandırırdı. Aleyhissalatu vesselam Ramazan'ın her son on gününde mescide kapanır, itikafta kalır, sadece Rabbine yönelirdi. Yani kendi hayatında o son on günde gündeminde dünyalık her şeyi dışarıya atardı. Gündeminde sadece alemlerin sahibine yaklaşmak olurdu. Öyle subhanallah yılın bütününü bizler Dünya meşgalesiyle geçiriyoruz ya. Aleyhisselatu vesselam bizlere bir sünnet bırakmış. Ramazan'ın son on güne girdiği zaman ehl-i sünnet alimlerinden, salihlerden, zahitlerden, abidlerden herkes bu gecelerde gündüzünde, on günün bütününde, sadece tekli gecelerinde bir saat dahi olsa namaz aralarında itikafta kalabilmek için gayret gösterir. O esnada gündeminden bütünüyle dünyalık her şeyi dışarıya atmak, sadece Allah Azze ve Celle'ye yakınlaşmak için. Öyle faziletli bir gece ki Ayşe radıyallahu anh'a Nebi sallallahu aleyhi ve selleme soruyor. Ey Allah'ın Resulü, şayet benim o geceye girdiğimi, o geceye ulaştığımı bilsem, o gecede nasıl dua edeyim? Aleyhissalatu vesselam diyor ki, Allah Azze ve Celle dua ederken de ki, Allahümme inneke hafuvun tuhibbul haffe fa'fu anni. De ki Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin ve beni affet. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe radıyallahu anh'a dua öğretiyor ama öğrettiği dua kardeşler Allah azze ve celle'den af dileme, mağfiret dileme, dileme, bağışlanma dileme. Bundan dolayı alimler derler ki Kadir gecesinde yapılan en faziletli dua kardeşler aleyhissalatü vesselamın öğrettiği bu dua ve kulun kendisi için istiğfarda bulunmasıdır. Kulun kendisi için bağışlanma dilemesidir. Öyle bir gece ki Allah Azze ve Celle öyle bereketli kılmış ki şayet istiğfarda bulunsa, Allah Azze ve Celle onu bağışlasa bu mübarek Ramazan'dan bağışlanmış bir halde çıkacak. O yüzden Ramazan'ın bu son on gecesinde, Kadir gecesini aradığımız bu son on gecede bizim yapmamız gereken en faziletli dua Allah Azze ve Celle'den bağışlanma dilemek kardeşler.